Hazreti Üstad, 1. Dünya Savaşı'nda müslümanların maruz kaldığı zayiat-ı maliye ve meşakkat-i bedeniyenin sebeplerini anlatırken, fakirlere gelen acı, açlık ve kahtın sebebini orucun tatlı açlığını çekmemeleri, zenginlere gelen hasaret ve zayiatın sebebini de zekat yerine ihtikar etmeleri olarak nazara veriyor. Kurban ibadeti de bir paratoner olarak değerlendirilebilir mi?
Estağfurullah. Evet, onu bütün o gün çekilen şeyler bizi tevbeye sevk etme adına da o türlü bir yaklaşım çok önemlidir. İstiğfara sevk etme adına da çok önemlidir yani. Anahtar ifadelerden, anahtar beyanlardandır. Yani sen meşru yaşadığın ülkende alın teriyle elde ettiğin ve hakkıyla hakkını verdiğin ve başkalarının hakkını da koruduğun bir ülkede düşman geliyor, tepene biniyor. Sonra açlığa, sefalete maruz kalıyorsun. Cephelerde yatıp kalkıyorsun. Açlık, susuzluk çekiyorsun bir yönüyle. Bütün bunları böyle nazara vererek orada esas o mülahazalarda bulunuyor. Evet, aslında bunlar biz kendimizi etmiştik, zulmetmiştik. İşte bu başkalarının eliyle oldu. Ez-zalimu seyfullah yentakimu bihillah sümme yuntakamu min. Bu tabirde yine ona ait. Nereden aldığını bilmiyorum. Zalim Allah'ın bir kılıcıdır. Allah onunla intikam alır, sonra döner ondan da intikam alır. O zalimleri başımıza saldı Allah. Neden? Fakirin hakkı olan zekatı vermiyorduk, sadaka vermiyorduk. Neden aç susuz kaldık? Çünkü oruçta kusur yapıyorduk. Neden cephelerde böyle yata kalka iflahımız kesildi? Çünkü namazla kusur ediyorduk, namaz kılmıyorduk. Ben kitabın adını söylersem zaten aklınıza gelir diye kitabın adını söylemeyeceğim. İki ciltlik, bir ciltte de neşretmişlerdi. 93 Harbi münasebetiyle olan, yani bir o zamandaki ordu şeyi, müftüsü. Hani taburun imamı oluyor, alayın imamı oluyor, ordunun da müftüsü oluyor. İsmi de sizin bildiğiniz birisi bizzat.
Hatıralarını anlatırken hayrettir yani, benim belki de biraz suizan duygularımın böyle kabarması, köpürmesi neticesinde meseleye biraz öyle baktım ben. O cephelerdeki, o değişik yerlerdeki ben böyle detay sayılabilecek sergüzeştileriyle alakalı her şeyi anlatıyorlar yani. Ayakkabımın bağı kopmuştu, tuttum ikisini birbirine bağladım, ayakkabımı bağladım diyor. Altı delinmişti, su çekiyordu, çoraplarım ıslanmıştı, değiştirdim. Hani bunlar var yok da ben detayı anlatmak için örnek olarak anlatıyorum. Bir arkadaşımız diyelim cebinden çıkardı bir çorap verdi. Bakın detay bunlar yani. Yemek yemiştik böyle çok küçük bir şey, bir damlacık bir şey sonra. Arkadaşımdan bir tanesi boş tabağı benim kafama attı. Şimdi bütün bunların içinde sonra da kalktık biz şöyle bir abdest aldık, bir namaza durduk, hiç şahit olmadım. Evet, çok dikkatimi çekmişti bu benim. Onca hatırat içinde kalktık, namaz kıldık, şöyle oruç tuttuk, gece teheccüde durduk, el kaldırdık Cenab-ı Hakk'a, içimizi ona döktük. Bu musibetleri savması, defetmesi için falan bunlara şahit olmadım. Şimdi demek ki esasen inna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavmi bir iç deformasyona sevk etmez. Onlar kendi içlerinde bozulmaya kendilerini salmamışlarsa. Sonra onları giderir, başkalarını getirir. Bunun gibi. Demek öyle bir şey olmuş yani. Hakikaten oruç gitmiş, namaz gitmiş, zekat gitmiş, hac gitmiş bu defa. Bunların hepsi işte çok küçük cehdlerle, gayretlerle, teklifi mâ lâ yutak yok, la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha, yapılabilecek şeylerken onları mevsimde yapmamışız, Allah çektiriyor demek suretiyle esas onu önce arz etmek istiyorum ben. Yahu demek böyle bizim bu günahlarımız varmış. Toplum onlara istiğfar etmemiz lazım, bizim nedamet etmemiz lazım. Sonra o mafatı telafi etmemiz lazım. Namaz kılmamışsak kılmamız lazım, kaza etmemiz lazım. Oruçta kusur etmişsek onu kaza etmemiz lazım. Hac o gün yapmadıysak bugün yapmamız lazım dedirtmek için esasen başımıza gelen şeylerin, Allah'a karşı kulluğumuzda yaptığımız kusurların bir sonucu olarak geldiğini vurgulamak, esas bizi istiğfara, tevbeye, evbeye, inabeye yönlendirmek için söylenmiş sözler. Evet, bu bir mesele yani. Günümüzde de değişik yerlerde değişik felaketler yaşanıyor.
Ülkemizde de felaketler yaşanıyor. Birileri de işin doğrusu yani böyle az belini doğrultmaya durmuş, bir şey ifade etmeye başlamış bir yönüyle, adından bahsedilmeye başlamış. Çok farklı şeylerle, isterse hali hazırdaki şöyle böyle ekonomisiyle, isterse bir yönüyle böyle hürriyet ve demokrasi adına bazı gelişmelerin kaydedilmesiyle, isterse sizin de içinde bulunduğunuz, yani esas milletimiz yapıyor, Allah o milleti kendi değerleriyle her zaman payidar eylesin, başımıza taç eylesin. Milletimizle beraber sizin de dünyanın dört bir yanına açılmanız, neredeyse içine girmediğiniz ülke bırakmayacak şekilde, hemen her yerde, işte falan yerde de bugün diyor telefonla, falan yerde de okul açtık falan diye zannediyorum söylediler. Falan yerde okul olmayan bir yerde de okul açtık diyorlardı. 170-180 ülke hedefleniyordu. Ölü olsun deniyordu yani. Onun gerisinde de belki 10 tane ülke kalacak. En çoğunun nüfusu da 10 milyonu geçmez yani bunların. Girilmedik yer. Ha, girdiğiniz yere tam içinde oturacak şekilde ve aynı zamanda ruhunuzun ilhamını onlara fısıldayacak şekilde, dediklerinizi onlara kabul ettirecek, vereceklerinizi verecek, alacaklarınızı alacak şekilde yerleşmiş olamayabilirsiniz. Bu bazen bir nesil, bazen iki nesil, bazen üç nesil ister. 20 sene, 30 sene ister. Hele bir sabırla, aktif sabırla bekleyin. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şimdi böyle Cenab-ı Hak bir hizmet imkanı bahşeylemiş inşallah. Bu hizmet bir sadaka sayılabilir. Bizim geçmişte olan hatalarımıza, günahlarımıza. Milletin yaptığı hatalar cinsinden o hataları defetmeye matuf efendim bir sevap ortaya koyması, yani yaptığı hatalara tam mukabil onları giderebilecek bir sevap ortaya koyması şeklinde görebilirsiniz. Dünyaya karşı gafilane davranmışlar, açılmamışlar. Amerika keşfedildiği zaman Kristof Kolomblar tarafından 10 bin insan gönderme varken göndermemişler. Batılılar deniz yoluyla dünyanın değişik yerlerini müstemleke haline getirdiklerinde akıllarına gelmemiş, gitmemişler oralara. Bir iki asır, üç asır evvel gitselerdi oralarda, bugün neler olurdu, neler falan. Şimdi gidiyorsunuz yani işte o mafat, fevt edilen namaz kaza ediliyor. Kaçırılan oruç kaza ediliyor. Eda edilmeyen hac adeta kaza ediliyor. Bunlar çok önemli şeyler. Ha bunlara munzam olarak esasen ister ülkenin içinde isterse dışında kendinizi ifade etme adına aynı zamanda o mülayemeti, o hali leyyini, hali leyyin, o fikri leyyini, o hissi leyyini ki Kavli leyin bunlara bağlıdır. Bunlar öyle bir zemindir ki o tatlı ve yumuşak söz işte bu zeminde ancak neşv-ü nema bulur, gelişir. Bu da çok önemli bir şeydir yani. Siz bayramı ülkenizde yapmayacaksınız veya kendi şehrinizde yapmayacaksınız. Kadın erkek seferber olacaksınız. Bir karşılık da almadan böyle gönüllü olarak dünyanın değişik yerlerine, o kimse yok bunun veya İHA'nın elemanları bunlar belki orada sabit çalışan insanlara maaş veriliyordur mutlaka. Neyle geçinecek? Çoluk çocuklar var onların. Ama bir de gönüllüler var yani, seferber oluyor. İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da evinde bayram yapmıyor yani. Annesiyle, babasıyla, çocuklarıyla bayram yapmak için arabalara binip saatlerce yol alan insanlar var. Onlarsa saatlerce yol alıyor, birilerine kurban yetiştiriyorlar, et yetiştiriyorlar. Yetiştirmekle kalmıyorlar, onları kesiyorlar, parçalıyorlar. Bir de işte oradaki yetkililerle beraber koordineli ev ev dolaşıyorlar, onlara armağan ediyorlar. Yani bir yönüyle yumuşamaya durmuş gönüller bir kat daha yumuşuyor yani. Geçmişte fevt edilen şeyler telafi ediliyor. Bu aynı zamanda böyle insanca, centilmence, civanmertçe yaklaşma, yine bir evvelki sohbette miydi yani? Size karşı böyle düşmanlık duygusuyla gelene bence bir yumrukla mukabele edeceğinize, yani ben de sana vururum hatta böyle sözlü tehdit yerine hemen az dur kardeşim de bir lokma ekmek kes, içine biraz bal koy, biraz da kaymak, başka koymak istediğin bir şey var mı? Onu da koyayım içine falan diye. Lütfen bunu kabul et, Allah aşkına kabul et falan. Deme varken bence benim de yumruğum var falan demenin bir anlamı yok bence. Evet. Hususiyle mümin ise. Şimdi bu böyle bir şeydir. Sizin orada sabit kadem olmanız, biraz evvel dendiği gibi oturaklaşmanız, diyeceğinizi demeniz ancak böyle bir blokaj üzerinde gerçekleşebilir. Yoksa o işin statiği gibidir onlar yani. Onu tam sağlam yapamamışsanız orada çok değişik şeylerden dolayı değişik fay kırılmaları karşısında siz orada ters yüz edilebilirsiniz o insanlar tarafından. Çünkü farklı kültürlerin insanları, farklı anlayışların insanları. Animistle karşılaşıyorsun, Hristiyanla karşılaşıyorsun, farklı anlayışlı olan bir Müslümanla, farklı mezhepte olan bir Müslümanla karşılaşıyorsun. Farklı kültürün çocuklarıyla karşılaşıyorsun. Bir tepki vermeleri, bir reaksiyon göstermeleri için sebepler mevcut. Çok sebep mevcut. İşte bir yönüyle bu sebeplerin harekete geçmemesi için yapılan bu centilmenlik, baştan bu civan mertlik onları yumuşatır. Bu bir hayır halinde size döner yani. Ve dünya adına yapılması gerekli olan şey de budur. Cenab-ı Hak bu mevzuda inşallah size bol bol imkanlar ihsan eylesin.
Bu açıdan ve bu yolda olan hizmetinizi devam ettirmeye muvaffak kılsın inşallah. İnsanlık için yapılacak bir şey varsa o da budur bence. Efendimiz bir yerde 60 tane kesiyor, bir yerde 2 tane kesiyor. Biri benim namıma kurban, biri de ümmetimin adına diyor. 2 tane kuş kesiyor. Deve keserken 60 tane deve kestiği de oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin orada o bir tanesi esasen bir tane vacip olmuşsa o vaciptir. Onu kesmezseniz zaten bir yönüyle tahrimen bir kerahat irtikap etmiş olursunuz. Bir vacibi. Hatta Şafii ıstılahında vacip yok yani farzdır o esas. Nazari anlamda, nazari planda esasen delil kati, delaleti kati olmadığından dolayı yani ıstılahi ifadesiyle ondan dolayı yoksa farz demektir o da yani. Vitri vacip de bir yönüyle ameli bir farzdır. Yapmasanız günaha girmiş olursunuz. Bunun gibi. Bunun ötesinde yapacağınız şeylere gelince nevafildir onlar. Farzlarla insanlar bir yönüyle Allah'la münasebetlerini sağlamlaştırmış olurlar. Nafilelerle öyle bir noktaya varırlar ki Allah gören gözleri, işiten kulakları, tutan elleri olur. Ve onları doğruya yürütür. Ayak tabiri de var da doğruya yürütür sözüyle o müteşabihi, mütekabili öyle ifade ediyoruz. Allah onları doğruya yürütür. Bu açıdan imkanı varsa bir insanın 5 keser, 10 keser, 20 keser, 30 keser burada. Benim imkanım olsa hepiniz için burada birer tane kurban keserim. Kaç tane var burada insan? 50 tane. 50 tane kurban keserim. Bunun her bir yerlerine bunun birinin sevabı olsun, ona da onun sevabı olsun, ona da onun sevabı olsun derim yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem vacibi gösteriyor hem de son ufku gösteriyor bu mevzuda yani. Oraya kadar bu meselenin yolu var. Yani ne kadar iyilik yapabilirseniz yapın deme yolu var bunun. Düşünülebilir aslında da hani bir tevildir. Belki işaret açısından olabilir. Yani kanlar dökülüyor. Biz de bu kanlarla dökülen o kanların önünü almaya çalışıyoruz yani. Ya Rabbi senin uğrunda biz bu insanların imdadına koşmak için bu hayvanları boğazlıyoruz. Mal canın yongasıdır. Yontuyoruz kendimizi. Kendimizi yontuyoruz, döküyoruz, toprağa katıyoruz bunları. Ne olur? Bahtına düştük. Sen bu dökülen kanları, kan seylaplarını durdur demek gibi bir şey, bir manaya gelebilir. Allahu alem. Cenab-ı Hakk'ın eltaf-ı sübhaniyesinin hangi espri içinde, bu tabirde doğru mu? Hangi espri içinde meydana geleceği, vuku bulacağı onu kestiremeyiz biz. Yani bazen böyle alırsınız bir kuşu azat edersiniz, sizi onunla cennete kor. Bazen bir kelimeyle, hadis-i şerif ifade ediyor. İttakillah ve la tahkirenne minel marufi şey'a.
Takva dairesi içinde bulun. Maruf dediğimiz şey, Allah'ın emrettiği şey farz, vacip, sünnet, müstahap, adab. Hiçbirini hafife alma. Ne ile Cenab-ı Hakk'ın seni taçlandıracağı, serfiraz kılacağını bilemezsin yani. Bazen çok küçük bir şey, minnacık bir şey, bir damlacık böyle, birdenbire bir derya oluverir. Allah'ın izni inayetiyle. Bunların hepsi onun kapısının tokmağına dokunmadır. Gitme bir dokunmadır yani. O kurbanı götürme ayrı bir dokunmadır. Kapı kapı gezip onları verme ayrı bir dokunmadır. İyi misiniz, başka bir isteğiniz var mı ayrı bir dokunmadır. O çocuklara oyuncak götürmek, fakirdir çoğu onların. Bunlar o tokmağa ayrı bir dokunmadır. Bu adeta böyle peşi peşine hiç yılmadan, usanmadan hep dua etmek gibi bir şeydir. Ve Cenab-ı Hak o duaların ne zaman icabet edeceğini ancak kendi bilir. İcabet buyurur. Siz oradaki vefanızı, sadakatinizi, samimiyetinizi, sabit kadem olduğunuzu ortaya koymuş olursunuz. O da ahlak-ı sübhanesiyle size muamelede bulunur. Cenab-ı Hak ahlak-ı rahmaniyesi ve rahimiyesiyle bize muamelede bulunsun. Kan seylaplarını durdursun. Sizin yaptığınız civan mertlikleri bu mevzuda o yırtıkları yamamaya vesile kılsın inşallah Teala. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibah ve erinel batile batilan verzukna ictinabeh. Ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Ya musarrifel kulub sarrif kulubena ila taatik. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.